Merhaba arkadaşlar. Şimdi size değişik güzel bir oyamla geliyorum. Şöyle ben 4 tanesini yaptım, 4 renkten. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyamıza başlıyoruz. Bu uzatmalarını kalem yardımıyla yapıyoruz. Evet. Şurada dolgu işlemi yapmıştım. Onun şöyle içine batıyorum. Şöyle alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir ilmek alıp yanındaki halkamıza bir, iki tane dolgu işlemi yapıyorum. Bir tane zincir çekiyoruz. Sonra kalemimize geçiriyoruz. Evet, sonra bu dolgumuzun ortasına batıp şöylece çıkarıp bir zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Yanındaki halkamıza geçip bir dolgu işlemi yaptık. Evet, iki tane dolgu işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir çekip kalemimize geçiriyoruz. İlmeğimiz kalmıyor. İşte buradan bu dolgumuzun içinden ilmek alıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Sonra yanındaki halkamıza evet iki tane dolgu işlemi yapıyoruz. Evet, bir tane zincir çekip kalemimize geçiriyoruz. Evet, 4 tane oldu. Evet, ben size bir oya göstereceğim için burada beyazını bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu kalemimizdekini şöylece çıkarıyoruz. Şöyle buradan tığ. Evet arkadaşlar, tığımız kalemimizden çıkardığımız ilmeklerimizi sırasıyla böyle 4 tanesini tığımıza alıyoruz. Şöyle, evet, geçiriyoruz ve şöyle bir şekil oluyor.
Burada halkası oluyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekiyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Aynı buradan bu halka oluşturduğumuzun içinden dolgu işlemi gibi bir işlem yapıyoruz şöylece. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bu dolgu işlemi gibi bir tane yaptık zincirimizin yanına. Onun arasına şöylece batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Şimdi bu arasından sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi yaptık. Evet, şöyle oluştu. Ve bu araya battığımız yere yine batıyoruz ilmek almadan. Bir defa da çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, şöylece yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Şöyle döndürüp bu uç kısmına batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Yine döndürüyoruz. Burada oluşan halkamıza bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çekiyoruz. İlmeğimizi alıp bu halkamızdan 1, 2 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekip objemizi oluşturuyoruz ve sık iğne olarak iniyoruz. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz ve bu halkamıza, ortadaki halkamıza bağlantımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Yine döndürüyoruz. Evet, bir tane sık iğneye atlayıp ikincisine şöyle batıp bir defa da çıkarıyoruz. Yine döndürüyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz.
2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Buradaki oluşan halkamıza batıp 1, 2 defa da çıkarıyoruz. 2, 3 zincir çekiyoruz. Burada da bir halkamız oluştu. Onun içine batıp bir defa da çıkarıyoruz. Objemizi oluşturduk. Şimdi bu halkamıza sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptık. Buradakine iniyoruz. Evet. Burayı da bir tane inerek sık iğne yaptık. 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemiz burayı da oldu. Evet, şöyle. Sonra bu alttakine iniyoruz. Evet. Şimdi bu tarafa döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip, evet, şu şekilde olunca şuraya batıyoruz. İlmek almadan bir defa da çıkarıyoruz. Yine döndürüyoruz. Burada bir halkamız oluştu. 1, 2, 3 tane zincir çekip halkamıza objemizi oluşturuyoruz. Ve bu halkamıza sık iğne olarak aşağıya iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradakine de 1, 2, 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Ve buradaki beyaz halkamıza iniyoruz. Evet, bağlantımızı yaptık. Yine döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve şurasına batıyoruz. Evet, bakınız tam bunun karşısına.
Evet arkadaşlar, tam bunun karşısına batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Oyamızı tekrar yüzünü döndürüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Burada da bir halkamız oluştu. Onun içinden bir defa da çıkarıp objemizi oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. En son bu beyazımıza inip bir zincir çekip oyamızı bitiriyoruz. Bu ipimi kaldırayım. Evet arkadaşlar. Oyamız oluşmuştur.